Gözlerini açtığın ilk anda, aslında bir seçim yaparsın, günün seni sürüklemesine izin verecek misin, yoksa sen mi günü yöneteceksin? Sabah sadece yataktan kalkmak değildir önemli olan, nasıl uyandığın, zihninin geri kalan saatlerini şekillendirir. Pek çok kişi güne telefona uzanarak başlar, birkaç dakika içinde başkalarının hayatlarına, gündeme ve karmaşaya kapılır. Oysa sadece 5 dakikanı kendine ayırmak, tüm gününün ritmini değiştirebilir. Bir dakika boyunca derin nefes al, bedenine ve zihnine uyanışın sinyalini ver. Ardından 3 dakika boyunca kendine neden kalktığını, seni heyecanlandıran ya da sorumluluk hissettiren amaçlarını hatırlat. Son bir dakikada ise günün hedefini net bir şekilde yaz. Bu bir ritüel değil, zihnine ve gününe düzen kurmanın yolu. Çünkü güne senin kurallarınla başlarsan, dış dünyanın karmaşası seni dağıtmadan, sen kendini toparlamış olursun. Unutma, sabahına sahip çık, çünkü gün, senin eserine dönüşebilir. Zihnine bu mesajı kaydet, ben güçlüyüm ve başlıyorum.